Aziz şehidimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, sizlere ve tüm yakınlarınıza bizim güvenliği, halkımızın huzuru için yüksek bir vazife şuuruyla görevini
Ve Kur'an-ı Kerim'in ifadesine göre söylüyoruz ki şehitlerimiz şu anda Cenab-ı Hakk'ın huzurunda diri. Kardeşlerim,
Tarihten bu yana millet için, vatan için, mukaddesat için en önemli varlıklarını, canlarını feda eden tüm şehitlerimize de bu vesileyle tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlar sayesinde biz bugün ayaktayız, biriz, beraberiz, huzur içindeyiz. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, şehidimizin yakınlarına özellikle başsağlığı diliyorum. Onların acısı bizim acımızdır. Allah onlara sabır versin, metanet versin. Tüm sevenlerine, dostlarına, arkadaşlarına başsağlığı diliyorum. Bingöl halkına başsağlığı diliyorum. Bingöl halkı terörle mücadelede çok sayıda şehit verdi. Hepsine bu vesileyle tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Türk Silahlı Kuvvetlerimize, silah arkadaşlarına, tüm milletimize, aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Bu menfur eylemi yapan terör örgütünü, arkasındaki yapıları da en güçlü şekilde lanetliyorum. Bunlar ne yaparlarsa yapsınlar, bizim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozamayacaklar.
Bu ülkeyi, bu milleti güçten düşüremeyecekler. Terörün ne yapmak istediğini çok iyi anlayıp bizim tam tersine hareket etmemiz lazım. Onlar bölünmeyi istedikçe bizim daha çok bütünleşmemiz lazım. Onlar fitne fesatla kardeşliğimizi bozmaya çalıştıkça bizim kardeşliğimizi, birliğimizi daha da yüceltmemiz lazım. İnşallah böyle de yaptık, böyle yapmaya da devam edeceğiz diyorum. Tekrar şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Nerede olursa olsun terörle mücadelemizin en güçlü şekilde, en kararlı şekilde sürdüğünü, sürmeye devam edeceğini tekrar ifade etmek istiyorum. Hepinize uzaktan yakından buraya gelen, bu cenazeye katılan, şehit yakınımızın acısını paylaşan herkesten de Allah razı olsun diyorum.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aziz şehidimizin uğurlanması.
Emre. Aç. Muhammed. Hafif.